Osman bin Ebi Şeybe, Ebu Davud el-Haferi, Yasin, İbrahim bin Muhammed İbni Hanefiye, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselamın uzun boylu ilim öğrenmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü o, Hazreti Mehdi aleyhisselam ahir zamanın en dehşetli döneminde alabildiğine önemli bir hizmetle muvazzaf olarak gönderilecektir. Bunun içindir ki Hazreti Mehdi aleyhisselam bu ilmine olağanüstü bir biçimde kavuşacaktır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi aleyhisselamın üzerine daha çocukluğundayken çokça ihsanlar bahşetmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam ilminin üstünlüğü ile temayüz edecektir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi aleyhisselamı feyiz, fazilet ve hikmetlerle dolduracak ve Hazreti Mehdi aleyhisselama muvaffakiyet nasip edecektir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi aleyhisselama bir gecede tüm insanlar üzerinde hükümranlık verecek ve ilmi faziletlere kavuşturacaktır buyurmuştur. El-Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah Celle Celaluhu onu bir gecede ıslah eder. Yani tevbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti Mehdi aleyhisselamı bir gecede ıslah edeceğini, bir gecede ıslah edilmesi sözü ile Cenab-ı Hakk'ın kendisine kutup mertebesini vereceğine işaret olduğunu belirten İslam alimleri, bu derecenin çalışmakla, uğraşmakla kazanılamayacağını ifade etmektedirler. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen bu lütuf Hazreti Mehdi aleyhisselama da verilmiştir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Şura suresi elli ikinci ayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle demiştir.
Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu, kitabı, kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz ki sen doğru yolu göstermektesin. Rabbimiz peygamberlerine ve bazı elçilerine özel ilimler lütfettiğini Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bildirmektedir. Gayb bilgisi, ilmi ledün, hikmet ve anlatım çarpıcılığı gibi üstün ilimleri dilediği kullarına veren Rabbimiz, bu rahmetiyle tüm hayatları boyunca olduğu gibi tebliğleri süresince de elçilerini desteklemiştir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da inkar edenlerin ve müşriklerin tuzaklarından korumak ve insanların imanına vesile olması için özel ilimler bahşetmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi gücünü hadislerinde detaylı olarak tarif etmiştir. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Allah Celle Celaluhu'nun kendisine verdiği özel bir güce sahip olduğu bildirilmektedir. Keza Nuaym bin Hammad Ka'b'dan tahric etti. O dedi ki, o kimsenin bilmediği gizli bir duruma kılavuzlandığı için kendisine Mehdi denilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam her konuda çok bilgilidir. Allah Celle Celaluhu insanlara hidayet vesilesi olması için görevlendirdiği tüm peygamber ve elçilerini ilimce ve vücutça kuvvetlendirmiştir. Allah Celle Celaluhu'nun ahir zamanın hidayet önderi olarak seçtiği Hazreti Mehdi Aleyhisselam yaşadığı dönemde bu özelliğiyle çok dikkat çekecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun lütfetmesiyle çok üstün ilimlere sahip olacaktır. Ancak hadis ve rivayetlerdeki bilgilerden bu ilmin klasik kültürel bilgilerin yanı sıra hikmet, derinlik, akıl, feraset ve basiret olacağı anlaşılmaktadır. Sahip olduğu bu üstün hikmet, feraset, basiret, olayları yorumlayabilme ve sonuç çıkarabilme yeteneği sebebiyle insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yönelttikleri her soruda, çözüm aradıkları her konuda benzersiz bir akılla karşılaşacaklardır.
Daha önce hiç düşünemedikleri yolları, hiç göremedikleri çözümleri, hiç akledemedikleri bakış açılarını Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle öğrenecek ve uygulayacaklardır. Yüce Rabbimiz tüm elçilerine olduğu gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da konuşmalarında hikmet ve anlatım çarpıcılığı vermiştir. Bu anlatım sebebiyle insanların dikkatlerini açacak, onların gafletten uyanmalarını sağlayacak, en iyi bildikleri ama üzerinde hiç düşünmedikleri konular üzerinde düşünmelerine, gerçeklerin çok açık olarak görülmesine vesile olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en kısa, en özlü ama en anlaşılır ve etkileyici şekliyle anlatım yapacağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde belirtilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ilmin kaynağıdır. Allah Celle Celaluhu'nun rızasına sahiptir. Abdülaziz bin Müslim şöyle rivayet etmiştir. İmam Mehdi alimdir, önderdir. Kutsallığın, temizliğin, ibadetin, zühdün, ilmin ve kulluğun kaynağıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin daveti özellikle ona İmam Mehdi'ye tevdi edilmiş, davet görevi ona bırakılmıştır. Fatıma Betül'ün tertemiz soyundan gelir. Kureyş hanedanından, Haşimoğulları zirvesinden ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem pak neslinden gelmiş, Allah Azze ve Celle'nin rızasına sahiptir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tebliğinin insanlar üzerinde çok etkili olacağı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bildirilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kuru bir ağacı diktiğinde de ağaç hemen yeşillenip yapraklanacaktır. Asrında cahil, cimri ve korkak olan bir adam hemen alim, cömert ve cesur olacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın televizyon kanalları ve internet aracılığıyla yayın yapacağı, yani insanlara ulaşacağı ve bu şekilde insanların hidayetlerine vesile olacağı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden anlaşılmaktadır.
Bunların herhangi birinde bulunan bir kişi bu yayınlardan çok etkilenecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı takip etmeye başlarken cahil, korkak ve cimriyken Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın anlatımlarından sonra bilgili, cesur ve cömert olacaktır. İslam alimlerinin yorumlarına göre hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hitabetinin böyle olağanüstü bir etkisinin olacağını vurgulamaktadır. Hadis-i şeriflerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın batın ilmine vakıf olduğu haber verilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın işlerin batınından hareketle eylemde bulunduğunu, davranışları insanlara tuhaf ve yanlış gelse bile o batınında işlerin iç yüzünü bilen Allah Celle Celaluhu'ya teslim olmuş olduğundan işinde hata yapmadığını bildirir. Kap'dan rivayet edildi ki, o kimsenin bilemediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi Aleyhisselam denilmiştir. Hadis-i şeriflerde ilmin yirmi yedi kısma ayrıldığı, insanoğlunun şimdiye kadar bunun sadece iki kısmını elde edebildiği, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ve kıyamıyla birlikte diğer yirmi beş kısmının da ortaya çıkacağı bildirilmiştir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı hikmetiyle, ilmiyle, hidayetiyle yönlendirecektir. De ki her şeyin en doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. Ayet ışığında ve hadis mucibince hazırlamış olduğumuz bu videoyu Fetih Suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla Resulünü bütün dinlere üstün kılmak üzere hidayet ve hak din ile gönderen O'dur. Buna şahit olarak Allah Celle Celaluhu yeter. Bu ve diğer videolarımızdaki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hakikatlerin ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşması adına yapacağınız her beğeni ve her yorum çokça önemlidir. Bu hususta sizler de bu videomuzu beğenip yorum yaparak ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşabilmemiz adına katkıda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız değerli kardeşler. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.